Hop karavancı, karavancı, karavancı yaramlı yer. <laughs> Abi eşyaları getirdik işte.
Abi hani minimalizm?
Ne? Sen başkalarını görmüyor musun? Karavanlarına ev eşyası dolduranlar var. Ama bir sürprizimiz var. Evet, hepinize merhaba. <laughs> Karlı bir gün.
Abi nerelerdesin sen ya?
Ka kar, neredeyim ben bilmiyorum ki, avcılar, bağcılar. Neredeyim? <laughs> Şey, Beylikdüzü'ndeyim. Beylikdüzü'ndeyim ve Swan Karavan'ın fabrikasına geldik efendim. Swan Karavan'ın fabrikasındayız. Oh, soğuk bir şey, şaka maka. Efendim e, bu nedir? Ha, arabada. <laughs> Geldik efendim, karavanımızı alacağız. Bugün yola çıkıyoruz. Hangi yola çıkıyoruz? Evet, işte yolumuz İstanbul yakınlarındaki kamplar. Hep soruyordunuz ya, İstanbul yakında kamp var mı diye. Nerede kamp var diye. Hani araba var, kamp, karavan alacağım. Taylan Bey karavanı nereye koyayım? Bir sürü yer var ama işte biz söylemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bunların hepsinin çalışmaları yapıldı. Arandı, soruldu ama e, karavanımızı al- almak için de buraya geldik. İşte efendim Swan'ın Safir modeli çıkacağız. Hepinizin çok sevdiği minik Safir modeli. Hemen kapımızı açıyorum. Umarım hatırlıyorum. Bir dakika açacağım. Baba açıyorum bir dakika. Açtın mı sen? Ha. Baba bas bas. Bas bas. Baba işte baba. Çok işte ya. Baba aslan ya bak içeriden açtı. Oh, orada <laughs> kurtardık. Çat açılıyor kapılar ve biz o kapıyı da vurduk. Şey, abi eşyaları getirdik işte.
Bunlar ne abi? Abi hani minimalizm?
Ne, ne bileyim, siz üşüyor, sizin yorgan battaniye baksa onlar sizin.
Abi kocaman yorgan getir.
Ben çok rahatım. Ben çok. Mervan'la Gürkan üşüyor. Onlar öyle kalorifer yakıyor. Bir de böyle kapanıyorlar. Ben rahat rahat uyuyamıyorum. Ter basıyor. Efendim hoş geldiniz. Günaydın, fabrikamıza geldik. Swan fabrikasındayız. Aslan bu. Bu, bu da safir. Hep safir var zaten hiç. Başka bir şey yok. Safir safir. Burada ne var efendim? Burada başka bir şey. Aa, bu eski model. Aa güzel eski şeyimiz. Modelimiz. Benim benim yani. Burada ne var bakalım? Kimse yok mu ya? Öyle zaman mı geldik? Ve efendim Şükrü Beyler. İşte efendim.
Oo Taylan Bey. Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hürmetler, sevgiler. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sen bir tane Swan polarımız olmadı böyle şeyimiz ama umarım severiz isterse.
Olur olur efendim, neden olmaz?
Yarım gün çalışmaya geleceğim buraya ben böyle arada bir. Efendim e, çalışmalar devam ediyor. Değil mi efendim? Kimse yok. Niye kimse yok?
Kimse yok. Çay molasındayız şu an.
Çay molası. Ay, fazla çay molası veriliyor Swan'da öyle mi?
Evet, çok <laughs>
Fazla verilmiyor. <laughs> yani, yani bizi elmas oluyor sandım ama. Yok, ben Zümrüt'ten memnunum. Çok memnunum. Valla bayağı ben çok seviyorum Zümrüt'ümü.
Memnun musunuz?
Yağmur, çamur hiçbir şey olmuyor, pırıl pırıl.
İyi, çok güzel.
Çok güzel. İlk yaptığınız model tabii.
Çok güzel.
Efendim nasıl, güzel mi her şey? Ee, kaç de, yılı devirdik şu an, bir buçuk yıl mı oldu?
Her şey güzel. Şu an evet, bir buçuk yıla doğru gidiyoruz.
Ben de beraberiz zaten.
Geçen zaten e, fuarda da doğum günü yapmıştık Swan için.
Evet.
Hatırlarsanız o videoları da yayınladık.
Evet. Ha evet doğru. Ben gidiyor arkadaşlar unutuyorum biliyorsunuz. Evet.
Şöyle iyi gidiyor. Fuardan sonra siparişleri hızla devam ediyoruz. Ee, daha da daha kaliteli, daha hızlı bir üretim yapmak için sürekli çalışıyoruz.
Fuar verimli oldu mu? Birçok karavan firmasına verimli oldu da.
Şöyle tabii fuarda ilgi çok fazlaydı. Ee, o ilginin karşılığı şu an burada yaşanıyor.
Güzel, güzel.
Onu da devam ettiriyoruz, çalışıyoruz.
O iyi.
Tabii o etkiler devam ediyor. Hala işte fuarda görüp de gelenler var.
Öyle mi?
Ee, bekleyenler var tabii.
Buraya geliyorlar.
Aslında doğru, bir karavanı da biraz fabrikasını görmek de insan, insan istiyor. Hani yapılırken değil mi?
E tabii bu biraz sanırım güven veriyor insanlara.
Çok güven veriyor değil mi?
Aynen.
Mesela yabancı karavanını alırken ben mesela görmek isterdim fabrikasını ama onu Avrupa'da olduğu için göremiyoruz ama e, burada bakınca tamam değil mi?
E tabii.
Yani ben e, fabrika görerek almak aslında güzel. Peki arada bir küçük oynamalar olabiliyor mu? Mesela ben Taylan olarak geldim, sizin safir modelini ya da elmas modelini almak istiyorum. Ya mesela şurada böyle küçük bir değişiklik olabilir mi diye siz minik böyle oynamalar rica...
Yani o bahsettiğiniz gibi minikse bir problem <laughs> yok.
Tabii yatağa, koltuğa, koltuğa yatak tabii değil.
Şaka diyorum. Aynen. Yani o büyük değişiklikler olmuyor ama zaten kendi içinde çok opsiyonladığınız e, şeyler var.
Minik.
Hani mobilyanın e, kendi desen rengi, döşeme renkleri gibi.
Var. Ha, onu bozuk. Evet doğru. Ha opsiyon onlar. Değişebiliyor.
Onlar zaten opsiyon değişebiliyor.
Tamam.
Yani he- hepsinde beş altı tane seçeneğimiz var aşağı yukarı.
İşte bu. Aslında bir de bir şey var. Bir de bir şey var. E, duydum daha doğrusu. Belki sen doğrulayabilirsen.
Evet.
Şöyleydi. E, mesela ben karavanı istiyorum, alıyorum. Diyorum ki mesela ya şurada mesela şöyle bir şey yapabilir misiniz diyorum. Sen diyorsun ki bir ÜRGE sorumlusu olarak üretim görevlisi. Aa diyorsun bak aslında güzel fikir. Yani mesela bunu da bundan sonra karavanlara ekleyebiliriz gibi. Yani benim argemin dışında başka e, gelen insanlar da böyle sizlere fikir sunabilirler mi?
Ya tabii ki sorabilirler.
Güzel değil mi? Mesela farklı bir şey bulursun, sen oturursun mesela, dersin güzel olabilir bu.
Tabii, tabii ki. Biz e, e tabii bu şöyle sadece benim karar verdiğim bir şey değil. Genelde yönetim kuruluyla tartıştığımız durumlar.
Ha bir şey, ha yönetim kurulu tamam.
Yani en ufak bir şeyde bile biz hepimiz birbirimizden e, haberdar oluyoruz, haber veriyoruz.
Ben de ben de Şükrü Bey ilgilenecek de şey neyse boş ver. <laughs> Efendim hemen bu arada hatırlatayım, e, söylemek istiyorum. E, kış için gidecektik ama benim bazı işlerim olduğu için kış turizmine gidemedik. Başka e, karavan firmaları, şey, e, karavanla gezen arkadaşlarımız gitmişler. Biz onların videolarını seyrettik. Çok mutlu olduk. Onlara beğeni koyduk, bazılarına abone olduk. Güzel oldu. Şimdi arabamızı ne yapıyoruz? Karavanımıza takıyoruz ve kaçıyoruz. Cetrato Zorto. Görüşmek üzere. Efendim eşya, <laughs> eşyalarımızı aldık.
Yine hareketli bir gezimizi bekliyor.
Ve tabii bu arada bahaneni bana taşıtıyorlar. Evet, bahaneni bana taşıtıyor. Biz çekiyoruz diye. Efendim karavanımız burada hazır. Safir modelimiz. Aracımıza yüklemeye çalışıyoruz. <clears throat> Kapımızı açıyoruz ve içeri giriyoruz. Ha, uzatma kablosu aldık mı, alacak mıydık?
Ana.
Ha, uzatma kablosu almadık. Dur bakalım. Dur bakalım, bakacağız ona. Oo, hava da soğuk. Gelin bakalım. Yere koymayın poşetleri. Poşetleri yere koymadan içeri koyuyoruz. Öncelikle kapı açık mı? Oh, hayır. Yeni sıfır arabam bu. Ha, kilitledim, bravo. Açık mı? Açık mıydı bu?
Hep böyle. Şimdi bunlar tabii araba giderken, e bunu arabaya koyduk. Niye karavana koyuyoruz? Şimdi içeride hepsi dağılacak bunların. Evet, bence kara, bu yorganı koyalım şeye.
Yorganı.
Yorgan benim değil efendim. Sayın seyirciler.
Abi bunu niye getirdiniz ya?
Sayın seyirciler. <laughs> Yorgan benim değil. Üşüye, üşüyenlerin yorganı. Bir dakika, elim karıştı. <laughs> Dur.
E abi sen de bir sürü şey getirmişsin.
Tamam, getir var. Onun da yok. Onu arabaya koyalım. Onu orada kırıldı. Ben bir şey getirmedim. Ben yiyecek.
Abi kahve makine.
Tabii seviyoruz onu.
Yorganı öyle atma ya.
Koydum. Hiçbir şey yok. <laughs> Arabamız nerede efendim? Arabaya götürelim bunları. Hadi bakalım. Hep bana taşıma baba. Hiç, hiç yönetmenim ne güzel.
Arabamız ne abi?
Oh, Taylan çekiyorum. Nerede araba? Hangisine bineceğiz? Hangi arabaya? <laughs> Kessene burayı. Gökhan keser. <laughs> Hakikaten neye bineceğiz? Ha onu da ver bana. Ha onu da ver. Ha. Sorsana. <laughs> Hangi hakikaten ya? Herhalde şuna gideceğiz ya. Bizim klasik arabamız abi. Ne yollar gördü. Ne yollar gördü o. Ne yollar gördü o. Hey, tabii tabii anlıyorum. Kargı. Kargı değil neydi? Las, Lasko. O bizim hatırlayacağımız ve bizde kalacak olan, ölünceye kadar bizle beraber gidecek olan bir e, Lasko hikayesi. Vallahi hiçbir yolculuğa çıktı bakalım. Siz de istiyordunuz e, İstanbul yakınlarındaki kampları bilmek istiyoruz diye. Biz sizlere neyse yeri koyuyorum artık. E koydum var ya, yapacak bir şey yok.
Aa.
Ne yapayım? Biz istiyoruz.
Abi o sarı yeşiller ne?
Sarı eşit. <laughs>
Yok artık.
Tabak.
Porselen mi?
Yok mu? Porselen olur mu? Melamin tabak efendim. Nereden? Bağcılar'dan. Arada arada bulamadım kare tabak böyle. İmka. Efendim Bağcılar'dan iki tane daha alın dedik yönetmenimiz ama sağ olsun yönetmenimiz.
Oo, özel makarnalar.
Tabii tabii çorbamız. Bu, aa, bu olur mu? Köroğlu Kooperatiflerinden bana geldi. Hediye gelmişti.
Bolu'dan gelenler.
Tabii onu tarhana yapacak yönetmenim bana. Ben oturacağım. Keyif yaparken o da mutfakta bundan asılacak. O da yemek yapacak. Eriştemiz var. Çok güzel ekşili erişte.
Enişte.
E enişte niye öptün yengemi kirişte? Üzüyorsun gidiş gelişte. Keşli cevizli erişte tarifimiz. Tarifi de burada bak tarifi. Artık yönetmen yapamazsa olmazsa olmaz.
Aa. <laughs>
<laughs> Olmazsa o. Aldık işte bir şeyler yani aman size çok almadım, ihtiyaç aldım soğuk hava diye.
Çok eşya almışsın abi.
Bir de bunlar mutfak eşyası. Çorba içeceğiz. Çorba kağıt sen nerede masraf mı ederim? Ben de vardı getirdim. Yani şu kadarcık bir şey getirdim. Sen başkalarını görmüyor musun? Karavanlarını ev eşyası dolduranlar var. Onları da konuşacağız sonra karavanda. Yapmayın, o kadar eşya doldurmayın. Arabayı ağırlaştırıyorsunuz iyice. Akşama kadar artık Dharma Camping'e gideriz böyle. Arabamız yok efendim.
Arabamızda bir arıza. <laughs> Şaka şaka. Öyle bir şey yok. Gidiyoruz. Safir'le güzel küçük küçük yönetmenim ve Gürkan'la beraber güzel bir gezi yapacağız. Sizlere İstanbul yakınındaki kamp ve karavan yerlerini göstereceğiz. Artık bana direkt mesajdan yazmazsınız hani abi nerede bu kamplar falan filan diye. Hepsini gezmeye çalışacağız. Elimizden geldik. Gel canım. Gel canım. Elimizden geldik kadar. Gel canım. Elimizden geldiği kadar gezmeye çalışacağız. Kahvaltılarımızı, yemeklerimizi yönetmenim biliyorsunuz yapıyor. O çok güzel. Elleri marifetli.
Ne? Bundan benim haberim var mı abi?
Marifetli. Var, var efendim, var efendim, var.
Artık var.
Şu an artık var. Evet efendim. Evet, şu anda olsun devirdik. Arabayı yönetmenim çevirir birazdan. Çünkü ben çevirsem hızlı çeviririm. Yok ben yavaş çeviriyorum. Sıkılıyor benden.
Ben çevirirsem siz görürsünüz.
Evet siz çevirseniz ben çevirme tavuk. Haydi görüşürüz. <laughs> Hop karavancı, karavancı, karavancı yaramlı yer. <laughs> Efendim tekrar hoş geldiniz. Efendim yoldayız. Karavanımızı aldık, arabamızı taktık. Ondan sonra şimdi ilk kampımız olan Dharma Kamp'a gidiyoruz. Ee, sanıyorum sayı olarak veremiyorum ama birkaç kamp gezeceğiz. İstanbul yakınlarında olan kamp. Yani İstanbul içi ya da yakını diyelim biz buna. Ondan sonra hepsinde kalmayacağız. Bazı kamplarda kalacağız. Ee, onları ayarladık, konuşmaya çalıştık. Ee, yer yok da ondan mıdır kalmadığımız değil. Sadece birbirine çok yakın kamplar var. Kampların birbirine yakın olmasından sebebiyle yani bunda kalalım mesela, bunda kalmayalım diyoruz. Öyle bir sorunumuz yok. Kamplarımızın işte ücretlerini biraz da sor-, soruyordunuz. Biz de söyleyememiştik bazı videolarımızda. Burada hepsini sizlere tam olarak söyleyeceğiz. Yıllık olursa yıllıkları da söyleyebiliriz. Belki onları bize de e, oranın sahipleri söyler. Yani aylık var. E, biliyorsunuz altı aylık benim bildiğim var. Bir de yıllık oluyor. Onları söyleyeceğiz. Yer olmuyor yoksa yer yok diyeceğiz. Bazı kamplar bize mesela e, dedi ki hani gel gelmeyin, gelirseniz dediler hani biz alamıyoruz kimseyi. Ama dediler hani isterseniz reklamını yapın. E, şöyle bir şey var. Zaten dolu oldukları için diyorlar ki hani gelmeseniz de olur diye. Ama biz onların belki isimlerini söyleriz. Mesela bu yoldan geçerken şurası vardı deriz. Ama orası dolu deriz. E, ama yine bilmenizde fayda var. Yani isimlerini bilin işteyse size çünkü lazım olacak. Şu anda İstanbul sisli bir hava e, hakim. E, ne, şey ne tarafa doğru muhit olarak?
Çatalca.
Çatalca'ya gidiyoruz efendim. Çatalca. Çatalca tarafında Dharma Camping'e gidiyoruz. Dharma Camping zaten bizi bekliyor. Orayı tanıtıyoruz. Oradan çıkınca da sıradaki baş kampımıza doğru yola çıkacağız. Hepsini size elimizden geldiğince hem Instagram yoluyla hem de YouTube yoluyla böyle çok kısa sürede vermeye çalışacağız. Ee, bir de belki Instagram'dan şeye duyururuz. Hani gideceğimiz kampı da söyleyeyim de belki gelip bizi görmek isteyenler varsa hani kampa girip, kampın içinde olanlar da olabilir. Ee, görüp konuşup tanışırız. Ee, bu videolarımızda böyle kısa bir seri halinde yapacağız sizlere yani. İstanbul'da İstanbul'a yakın karavan kampları diye belki başlık koyarız. Belki e, Yusuf sağ olsun başka bir başlık koyabilir. Bilemeyiz ne olur. Sürpriz efendim o. Sürpriz.
Ve Çatalca Park diyor. Ee, o bilmiyorum başka yer. Evet. <laughs> Görüşmek üzere. Efendim geldik efendim. Geldik Dharma. Dharma beni kampinge geldik. <laughs> Çatalca'dayız efendim. Şimdi bir uygun bir yer bulacağız ve oraya koyacağız. Efendim geldik. Mover'ımızla park ettik. Alko Mover'la karavanımızı park ettik. Ee, çok soğuk. Onu söyleyeyim bir kere. Yani şaka değil. Ama yazın da buradan keyif herhalde başka çıkar. Ee, ben biz ne zaman ha karavan tanıtımına gelmiştik buraya o zaman mesela hava çok güneşli, kavuruyordu, çok güzeldi. Ama bu yazda biliyorsunuz çok sıcak olacak. Aman dikkatli olun. Güneşten korunmaya çalışın ama sıcağın da keyfini çıkartırsınız. Gördüğünüz gibi e, karavan yerlerinde böyle güzel beyaz taşlar var. Mıcır taş dediğimiz. Hemen yanında onun kendi bahçesi var. Hemen yanında elektrik girişleri. Bakın elektrik girişleri. Hemen yanında su girişleri var. Elektrik girişleri, su girişleri. Ve hemen burada da e, su, tuvalet giderleri var. Yani tuvalet dediğimiz aslında kirli su gideri var. Elektriğimiz burası. Burası su. Bu su giderimiz. Hepsi yanında. Arabalarınızın yanında. Hemen burada, burada neredeydi o? Ha şurada da e, şey gri su gideri var. Gri su gideri neden ayrı olmuş onu bilemedim. Ha burada bakın, burada gri su gideri var. Bir de şu neydi o? Bu bahçe, pardon, gri su değil o. <laughs> Tamam, gri su burada. Genellikle karavanın ortasına doğru olduğu için gri su çıkışları e, onun için buraya yapılmış. İşte kendi herkesin kendi mangalı var. Şu an biraz tabii sessiz herhalde, belki pek kimse içeride yok. Burada uzun süreli kalan var. E, kısa süreli kalanlar varmış, öyle söylediler. Gördüğünüz gibi her türlü karavan burada, bazıları da kış çadırı yapmış kendisine. Böyle içinde oturayım, keyif yapayım diye. Yani aslında şöyle var, biraz daha artık e, kamp yeri olmaktan çıkıp benim artık evim olsun istiyor insanlar. Ben buraya gelip kafama dinleyeyim, dinleneyim, dolaşayım e, şeysinde. Her yerin e, mesela A sekiz var, işte A yedi var, B üç var. Yani her yerin bir isim var, sizin yeriniz var. Onun dışında burada elektriklerimiz kilowatt başı iki buçuk lira. bir kilowatt iki buçuk lira, unutmayalım. Onun dışında yıllık bir kira ödemesi gerekirse, yıllık kirayı tekrar hatırlatayım. on beş bin lira yıllığımız, on beş bin lira.
Konaklama isteyenler de yapabilir. Mesela aylık, bir aylık, iki aylık, üç aylık, dört aylık şeklinde de şey yapıyor.
Ha bir aylık, iki aylık, beş aylık da olabilir ama yıllığımız on beş bin lira diyor. Belki orada ufak tefek fiyat oynamaları belki olabilir. Çatalca'da e, Dharma Camping dediğimiz zaman zaten hepimizin bildiği bir yer. Ve gerçekten e, keyifli bir yer, keyifli bir kamp aslında burası. Sessiz, sakin çocukların oynayabileceği e, farklı bir kamp alanı var burada. Burada her türlü de şey var. E, karavan e, mevcut. Yani burada hani ben onu almıyorum, bunu almıyorum, bu gelmiyor falan diye bir kamp yeri değil. Burada her türlü karavan bulmak mümkün. Hatta bir fuar gibi aslında her türlü <laughs> karavan. Orta bölüm çok güzel. E, yağmur suyunu burada hemen toprağa çekiyor. Çünkü arasından çimen çıkışlı şeyler var. E, tuğlalar, taşlar. Bir de burada yol gideri var. Yani su gideri var. Onun için çok rahat.
Keyifli bir yer. Şimdi hepimizin çok istediği karavan kamplarında olması gereken çamaşır makinesi, e, yemek yapmak için bir alanımız, e, duşlarımız hepsi mevcut. Bir de neydi? Bir şey daha vardı. Çamaşır makinesi, yemek.
Çamaşırhane ve bulaşıkhane alanımız var.
Ha, bulaşık yıkama yeri de var. Bulaşık yıkama yeri de var. Bir de yukarıda binamız var. Orada da böyle hani kenarda oturup çay kahvenizi de içebileceğiniz bir yer var. Belki bir yer duymuştum. Bir, bir küçük market kimse bir şey yapacak. Evet. O da yapılacak. Bir de ya gece oturuyorum. Karnım acıktı. E, karavanda da çok yeterli bir şeyim yok. Ne yapsam dediğiniz zaman Alo diye servislerimiz var. Hemen biraz ileride de bakkallar, marketler mevcut. Tabii arabayla gitmek lazım. Yazın, yazın yürünebilir ama e, kışın arabayla gitmek lazım. Telefon servisi geliyormuş. Efendim ister dürüm isterseniz, adı dönen isterseniz, turşu isterseniz, ne isterseniz isteyin. Hepsi var. Pizzalar, mizalar. Güzel geldi efendim. Çamaşır, onu, onları da görelim. Çamaşırhane, bulaşıkhane bir görelim bakalım orada ne varmış.
Mavi olan ne abi?
Efendim?
Mavi olan.
Hangi mavi olan?
Bu karavan.
O e, e, Touring, Eriba o. Eriba değil miydi o? Alman Eriba. O bu şey. E, Eriba klasik modeli bir daha yaptı. Almanlar istemiş, demiş ki klasik model çok eskide yapılmış. Bir daha yapar mısınız diye o aynını üretmiş. Güzel karavan tabii ki biraz tuzlu bir karavan. E, bakın bir değişik adventure diye. Hakikaten güzel ya. Mobil karavan gibi böyle yapmış. Amerikan o R V'lere benzetmek istemiş. Güzel olmuş. Burada bir de klasik bir şey göreceksiniz. Bakın hep hani diyorsunuz ya hocam Kabe ya Kabe işte alın Kabe'nin aslında ilk modeller, eski modellerinde Almanya'dan kalan eski modellerinden, hatta burada bir şey var. E yok bu şeye gitmiş. Förde Karavan Camping'ine gitmiş. Oranın çıkartması. Karavan çıkıyor.
Dışından Türkiye'ye sokuldu abi.
Oo, ha sonra değiştirdi plakasını.
Arkada.
Ama orijinal getirmiş. Bakar mısınız şey havalandırma. Bak. Bak havalandırma şıklığına bakar mısınız? Bu havalandırma şıklığı. Yani adam diyor ki, bir Kabe biliyorsunuz kendi fabrikası vardı. Başka firmaları yaptırmıyordu. Ama işte şık bir karavan. Da Vinci zaten Tabbert artık konuşulmuyor, konuşmaya <laughs> değmiyor. Özel bir karavan şeysi. Bu beyefendi evet iki tane yer almıştı kendine. O gün geldiğimiz zaman ne güzel. Oh! Bu Tabbert'i buraya koydu. Tabbert dedi ki ya beni kullanıyorsun da biraz da gezdirsen iyi olacak dedi ama o dedi ki ben seni gezdirmem abi. Çok güzel. Var ne güzel yapmışlar gördünüz mü? İşte bunlar kış bahçesi. Yani ikinci bir karavan daha olmuş oluyor aslında orada. Ne güzel. E biz hatta hava güzelken gelmiştik buraya. Böyle akşamları geziyorsunuz, yürüyüş yapıyorsunuz. Çok ses yok. Yandan hemen yola yakın zaten. Hatta yola yakın, yolun dibinde zaten. Girişiniz çok kolay. E, isterseniz yazın yürüyebilirsiniz. Burada da tuvalet boşaltmamız var efendim. Kasetli tuvaletlerimizin atık suyumuz dediğimiz buraya boşaltıyoruz. Kapağı açıyoruz. Boşalttıktan sonra kapağı kapatıp bu hortum su doldurma hortumu değil. Sadece tuvaletinizi yıkama hortumu. Bunu tuvaletin içini yıkıyorsunuz.
Bence güzel. Orada bakın bir tane daha var. İki tane yapmış. Çok güzel. Hatta üç. Orada var bir tane. Burada erkek tuvaletleri, bayan tuvaletleri var. Duş herhalde içeride olacak. Bir bakalım duşlarımıza. Burası otoparkımız. Biliyorsunuz çekme karavanların yanına araba bırakılmıyor. Biz şimdi tabii bak bıraktık çünkü gideceğiz diye. Burayı tanıtalım diye bıraktık ama burası otoparkı. Bir de orada bir park daha var, o ayrı. Ama şöyle bir görelim. Bakın çamaşırhane, bulaşıkhane. Bir bakalım. Oh, taşlar maşlar. İşte amacımız zaten sizlere tanıtmak. İstanbul yakından hep diyordunuz ya, abi nerede, abi nerede? İşte buyurun burada. Burası efendim bulaşık makinemiz. Lavabolar. Pırıl pırıl, bence de güzel. Bulaşığınızı yıkayın, arabanızın deposunu doldurmayın. İşte çok, ooo, dört tane. <laughs> Üç çamaşır makinesi, bir tane kurutma. Zaten genellikle gece yaparsınız. Gündüz bilmiyorum yapılmaz. Çok güzel, çok temiz, pırıl pırıl, tebrik ederim. İşte efendim İstanbul yakından karavan kamplarımıza başladık. İşte kafeye dikkat, burası biraz alçak. İşte ilk geldiğimiz durağımızda Dharma Camping'ti. Ben beğeneceğinizi umuyorum. Ama ne olur gelmeden önce, yani buraya e, işte iki aylık, beş aylık üye olmadan önce bir telefon açın ki burayı bir öğrenin. Hani ne var, nasıl var, ne yapıyorsunuz, şartları öğrenin. Ama biz size elimizden geldiğince bu karavan serisi, yani karavan parkları serisi videolarımızda İstanbul'un yakınında, İstanbul'un içinde bulunan parkları tanıtmaya çalıştık. Burada da biraz, ha burası başka bir bölüm.
Evet, evet, teras dediğimiz daha büyük.
Teras bölümü, teras. Ha biraz daha bir yukarı mı çıkıyor burası? Ha burası biraz şey böyle V I P falan. Öyle. Vay, evet. Burada da küçük minik. Burada yine tuvalet boşaltma bakın. Bu da buranın, bu bölüme ait tuvalet boşaltma yerleri. Evet, çoğunluğunun kış, kış bahçesi var. Kış bahçelerinin bir güzelliği de içine soba kuruyorsunuz. O böyle, ama burada şey var değil mi? Bir firma yapıyor bunu, hep aynı yapmış.
iki üç tane firma var içeride.
Çok güzel.
Onlarla görüştürüp kendilerine, tercihlerine göre karavanları vermek oluyor.
Oo tamam. Çünkü bayağı ev gibi yapmış. Hatta odunları falan koyacak yerleri bile.
Çünkü içeride bir düzen kirliliği olsun istemiyoruz. Görüntü açısından güzel bir görüntü olmak için tek tip bir model üzerinde.
Doğru. Mesela bir şey soracağım. Şimdi burada bir şey fark ettim. Ha, buradakilerin bahçeleri büyük.
Abi bunlar seksen metrekare.
Oo peki seksen metre şimdi bak.
Tesisimizin içinde üç tane bölüm var. Teras seksen metrekare, balkon elli metrekare, bahçede hem altmış altı hem de elli metrekare bölüm.
Metrekare. Ha peki. Şimdi kimse yok diye tabii çekiyoruz. Aslında burada Almanlar falan olsa mesela yabancılar şey yapmazlar, istemiyorlar çekilmesini ama kimse yokken göstermedik. Bence çok yok. Soba var içeride. Odunu var falan. Oh, karavana yat.
Kimse şimdi ha öyle mi? O zaman şunu bir çekelim bak, gösterelim size. Ya olsun şey, kış bahçesi bakın hep konuşulur ya. Kış bahçesi nedir? İşte size kış bahçesi efendim. Bakın köşe koltuğu koymuş, Ikea'dan almış. <laughs> Bak bahçe güzel koltuklarını koymuş, terlikler girişte. Orada bir masa var. Bakın odunlar orada kenarda. Güzel bir rekor sobası da var. Tamam yani. O zaman burada karavanı sadece yatmaya kullanıyorum diyor. Hatta belki mutfak bile, mutfak yok. Burada mutfak bölümü yok. İçeride yapıyor yemeklerini. Çok güzel. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen Kunot'un şeyini gördüm burada. Oh. Mit, mit Sicherheit, mit Sicherheit ankommen. Evet, dikkatli diyor lütfen, her şey e, güvenlikli olsun diyor, güzel olsun diyor. Efendim buyurun, işte burada gördünüz. Bu da böyle yukarıda oturma yeri, şu beyaz yerler ne?
Ama o beyaz yerin biz olarak başka bir arazi.
Ha şey çekmişsiniz, o sizdi. Güzel. Bu binayı da böyle bir şey yapacağız yavaş yavaş herhalde bir.
Ortak bir kullanım alanı. İçeride kahve makineleri, çay makineleri, insanların oturabilecek.
Aa güzel. Ha.
Kış için de içine güzel sobalar koyup insanlar toplar, misafir geldiğinde.
Aa güzel. Olur, oturulur. E şimdi kış bahçesi olmayan gelmek ister yani şimdi.
Evet.
Bu mıcır dökmüşsünüz, demek yeni bir şey mi yapılıyor?
Ee, otoparkta biraz şeyler var, e, çökmeler var. Onların tadilatı.
Tamam. Ha doğru ya. Ya şu yağmur yağınca işte fazla yağmur maalesef zarar veriyor.
Ben yağışlı bir sene.
Eskiden bereket şöyle derlerdi. Yağmur yağınca bereket derlerdi. Şimdi hala öyle diyorlar ama aslında o bereket aslında lağımdan aşağı gidiveriyor. Eskiden bereket yağmur yağınca salatalık, domates, kıvırcıklar falan şey olurdu. Pazarda ucuz olurdu. Niye? Yağmur yağdı diye.
Mevsim farklılıklarından dolayı mevsimler artık hani sonbahar, kışa doğru, kış, bahara doğru böyle kaydığı için hani yağmur değişiklikleriyle aynı.
Evet. Artık şey gitti tabii. Pastırma yazları falan bitti. Karma karışık. Bu sene pastırma gibi kavrulacağız. <laughs> Onun için sıcaklar dikkatli olun. Tabi bu arada karavanlarınızda sıcağı hazırlayın. Çünkü biliyorsunuz e, pencere lastikleri, yanak, yanak lastikleri e, kuruyacak. Dikkat edin onlara. Onlara iyi bakın. Onlara işte artık sprey mi sıkacaksınız, ne yapacaksınız? Ya da güneş panellerinizi ya da üstteki bölümleri hepsini böyle iyi kontrol edin. E, evet yağmurda pencereden su akmasın deriz. Karda bilmem ama bir de yazın da bakımı istiyor karavanın. Çünkü bayağı kavrulacağız. Efendim güzelce gezdik Dharma Camping'i. Umarım eksik bir şey size söylemedik. Fiyatlarımızı söyledik. Tuvaletleri, çamaşır makinesini hepsini söyledik. E, altmış kişi olduğunu, on beş kişi daha yer mi var? on beş kişilik daha yerimiz var diyorlar. Yani haberiniz olsun, on beş kişilik, on kişilik, belki siz bu videoyu izlerken üç kişilik yer kalmış olabilir. Ama biz size e, Dharma Camping'i anlattık. Çatalca'da olduğunu söyledik. Instagram'dan da girebilirler. Normal sayfadan da girebilirsiniz, bulabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz efendim. Görüşmek üzere. Efendim Dharma Camping'i gezdik. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz yeni kampımıza ve bu gece kalacağımız, aslında dinleneceğimiz, çok da yorulmadık tabii de dinleneceğimiz, ilk gecemizi geçireceğimiz kampa geçiyoruz. Ama bir sürprizimiz var. Evet artık sürprizimiz orada göreceksiniz. E, sürprizimizle karşılaşacaksınız. Dharma'yı gezdik, dolaştık, güzel, keyifli oldu. Şimdi nereye gidiyoruz? Yeni kampımız olan Gericoello. Evet, görüşmek üzere.